3. Bölüm. Yüreğimin adı Adam'dı. O gece çok tuhaf, çok ağır, çok hüzünlü bir şey çökmüştü içime. Akşam yemeğinden sonra radyonun başına geçip evdekilerin saplantısı olan Brezilya saatini dinledim. Çok sevilen bir programdı. Özellikle Rio de Janeiro'dan gelen haberler için. Verendada bir aşağı bir yukarı yürümeye koyuldum. Kapkara gökteki yıldızları seyrettim. Meydanın öbür ucuna kadar yürümeyi canım istemiyordu. Hatta açıkta demirlenmiş, Potengi nehrine girmek için denizin yükselmesini bekleyen ışıl ışıl gemiye bakmak bile içimden gelmiyordu. Uzun uzun esneyip iyice gerindim. Bütün işaretler böyle bir durumda en iyisinin yatağa sığınmak olduğunu gösteriyordu. 5 dakikada dişlerimi fırçalayıp pijamalarımı giymiştim bile. Hava biraz sıcak geldi. Açık denizden gelen hafif bir esintiden faydalanmak için pencereyi araladım. O kadar uyku bastırmıştı ki dua etmekten bile vazgeçtim. En iyisi devrilip kalmadan ışığı kapamaktı. Güç bela bunu başardım. Sonra yeniden sıcacık, yumuşacık yatağım. Düşüncelerim yavaş yavaş sönüyordu. Ufak tefek şeyler, bölük pörçük hatıralar. Uzaktan uzağa Maurice'e hafif bir özlem. Son zamanlarda ayağını kesmişti. Zamanın geçtiğini, giderek kendime güvenimin yerine geldiğini fark etmiş olmalıydı. Ayrıca zavallı kontrat üstüne kontrat imzalamıştı. Film çekimleri üst üste gelmişti. Özel hayatına o kadar az zaman kalıyordu ki ne zaman döneceğini kestiremiyordum. Ah ah. Maurice sahiden harika bir insandı. Peder Ambrisio'nun edebiyat dersleri de harikaydı. Öğretmekle yetinmiyor, bizi kompozisyon yazmaya da teşvik ediyordu. Bir ödevi beğenince tiki yüzünden gözünü kırpıştırması yok mu? Az öncekinden daha beter, çenem ayrılacak gibi esnedim. Bu uykuyla bu gece tarzanlık yapma ihtimalim yoktu. Duvarlar huzur içinde uyuyabilirlerdi. Kaju ağaçları, saltanat sürdüğüm dünya sonsuzluğun eşiğinde, belirsizliğe karışmaktaydı. Çok uzun uyudum mu bilemiyorum. Fakat odada ışık yanınca gözlerim açıldı. Homurdanarak gözlerimi ovuşturdum. Hay aksi, yatmadan önce söndürdüğüme %100 eminim. Yatağın altından incecik bir ses yükseldi. Ben de az önce açtığıma %100 eminim. Yatağımın ayak ucuna bakarak sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Az buçuk Adam'ın sesini andırıyordu. Fakat son yıllarda onun sesine bir ciddiyet, bir ağırbaşlılık, en önemlisi bir boğukluk gelmişti. Adam'a sordum. Adam, sesi duyuyor musun?
Ne var ki göğsümden çıt çıkmadı. Yüreğimde yanıt veren kimse yoktu. Endişelenmeye başlamıştım. Adam, Adam, beni duyuyor musun? Yerinde misin? Yerimde değilim. Tam olarak yatağının altındayım. O an uykum tamamen dağıldı. İçimi tuhaf bir endişe sardı. Neden yüreğimde değilsin? Yatağın altında ne işin var? Bak da kendi gözünle gör. Eğilip yatağın altına başımı uzattım. Cururu kurbağam zar zor küçük bir valizi çekerek götürmeye çalışıyordu. Yardım ister misin? Gerek yok, ben hallederim. Çok uzun zamandır ilk kez bu kadar afallıyordum. Yeni sorular sormadan önce biraz gözlemlemeye karar verdim. Adam valizin tozunu üfledi. Hafif paslanmış olan kilidi tık edip çalışana kadar kurcaladı. Valizin içi gayet derli topluydu. Donların çoraplarla ve daha bir sürü şeyle karman çorman durduğu çekmecelerime hiç benzemiyordu. Adam dar kenarlı, küçük siyah bir şapka çıkarıp başına taktı. Gülümseyerek yüzüme baktı. Yakıştı mı? Hem de çok. Kayıtsızca omuz silkti. Bir Maurice Chevalier değilim ama yine de şapka takmaya hakkım var. Şaşkınlığım giderek büyüyordu. Bunca zamandan sonra Adam Maurice'i kıskanıyor olabilir miydi? İmkansız. Baştan beri ona hep hayranlık duymuştu. Onu beğenir, arkasından överdi. Bu durumda bu alaycı çıkışı neye yormalıyım? Şapkayı çıkarıp valizin yanına bıraktı. Evin içinde şapka takmayı sevmem, uğursuzluk getirir. Sonra bir atkı çıkarıp özenle boynuna sardı. Orada hava soğuk olabilir. Boğazımı üşütmek istemem. Orası dediğin neresi Adam? Az sonra anlatacağım. İyi olur. Anlatman gereken çok şey var. Örneğin yüreğimden dışarıda ne işin var? Çıkamaz mıyım? Çıkabilirsin tabii elbette. Yoksa zaten orada olmazdın. Ne halt karıştırıyorsun Adam? Küçük şeyler. Daha doğrusu pek önemli olmayan bir şey. Pek önemli değil mi? Peki yüreğimden çıkmak için izin aldın mı? Ne fark eder? Fark eder. Benimle yaşamaya geldiğinde yüreğime girmek için az dil dökmedin. Üzerinden çok zaman geçti. Her şey değişti. Neymiş bu değişen? Bana göre her şey aynı. Belki yalnız benim için değişmiştir.
Öyle olsa bile benimle böyle konuşmamalıydın. Böyle sert, böyle acı. Biz hep çok yakın arkadaştık seninle. Hala öyleyiz. Hafif kaşlarımı çattım. Kurbağamı yatağın kenarına çektim ve usulca üstüne yerleştirdim. Şimdi anlat bakalım işin aslını. Gözlerime değmesinler diye masmavi gözlerini yere eğdi. Korkunç bir çabayla heyecanını içine attı. Konuşmaktansa ölmeyi yeğler gibiydi. Hadi söyle. Sonunda yanaklarından incecik yaşlar süzülmeye başladı. Karşımda biri ağlarken yüreğimi burkan aptalca duygusallığım tutmak üzereydi. Sesimi yumuşatarak, Adam, neler oluyor? Aramızda asla yanlış olmaz. Seni üzen neyse anlat bana. Her ne olursa olsun bir numaralı arkadaşınım. Nemli gözlerini kaldırdı. Zeze, ben gidiyorum. Sen aklını kaçırmışsın. Belli etmeden, hiç haber bile vermeden nasıl gidersin? Günün birinde gideceğimi defalarca söyledim sana. İçimi ufak bir ümitsizlik sardı. Peki ama neden yüreğimden çıkıp gideceğini bana haber vermedin? Zor olacaktı. Benim için kolay mı sanıyorsun? Sana bu yüzden usulca çekip gidebilmek için derin bir uyku verdim. Veda etmeden mi gidecektin? Aşağı yukarı. En azından hazırlıklarımı bitirmişken beni görecektin. Muazzam bir şefkat dalgası içime yayıldı. Peki ama neden? Bütün bunların sebebi ne Adam? Zaman. Ya da biz kendimiz. Çünkü zaman yoktur. Geçen biziz. Biz geçerken gitme vakti de geldi. Misyonumu tamamladım. Acaba bilmeden canını mı sıktım? Özür dileyebilirim. Adam hüzünle gülümsedi. Dinle Zeze. Bu sözlere ne gerek var? Gitme vakti geldi. Gitmem gerek. Bana ihtiyacın kalmadı. Kararlı, korkusuz bir çocuğa dönüştün. Kendini savunmayı öğrendin. Her şey birebir arzu ettiğim gibi. Gidişinin son zamanlarda sık sık yüreğini hoplatmamla bilgisi var mı? Kısmen ama konunun küçük bir kısmı bu. Alıcı gözle bana bak. Daha yakına gel. Mavi gözlerimin çevresinde kırışıklıklar ne kadar çoğalmış gördün mü? Kaşlarım nasıl ağarmış, gözlerim de yorgun. Bundan böyle belki gözlük takarım. Sürmek istediğim yeni hayatta.
Vicdanım acı acı sızlıyordu. Zavallı Adam. Köpek balığı hikayesinde Manuel Machado ormanında yaptığım seferlerde ona yaşattığım korku. Bunu ona söyledim de. Beni suçlamaktan kaçınarak güldü. İtiraf etmeliyim ki bazen çok korktum. Ama içten içe gurur duyuyordum. Kararlı, yürekli bir çocuğa dönüştüğün için. Uzun uzun iç çekti. Hayatımın çok güzel bir dönemiydi. Birilerine faydası dokunanlara, herhangi bir şey inşa edebilenlere ne mutlu. Geleceğin için çorbaya biraz tuz kattığımı hissediyorsan daha ne isterim. Neredeyse bütün hayatım senden ibaretti Adam. Foyel, sen ve Maurice olmasaydınız. Bir de Tarzan. Evet, Tarzan. Hayatım neye benzerdi? Adam yanıt vermedi. Çok garip şeyler oluyor Adam. Maurice bile yavaş yavaş kendini çekiyor. Ziyaretleri seyrekleşti. Günün birinde benden uzaklaşacağını zaten söylemişti. Böyle olması şart mı? Çok basit Zeze. Büyüyorsun ve giderek hayatın gerçekleriyle bütünleşiyorsun. Sustuk. Ama yüreğim razı gelmiyordu. Göğsümde Adam'ın yokluğunu nasıl hissedecektim? Onunla sohbet etmeden nasıl duracaktım? Hayatta onun öğütlerine, sitemlerine, alkışlarına alışmışken kendi kendime konuşmaya nasıl dayanacaktım? Sahiden gidiyor musun Adam? Başka bir seçenek yok. Bir cururu kurbağasının kaderinde dost bir göğse girmek yazılıysa bunu yalnız bir kez yapabilir. Yüreğine dönmeye karar versem bile artık sihrim yok. Gerçekleşen benim dileklerim değil, çok uzaktan gelen, bizi ayıran emirler. Duygulanan kurbağalara has küçücük bir öksürükten sonra devam etti. Çok düşündüm Zeze. İster yakın, ister uzak. Nerede olursam olayım seni hep özleyeceğim. Zor duyulan bir sesle ben de öyle diyebildim. Hafif bir baş dönmesiyle duvara yaslandım. Yine bir mucize olmayacağı, Adam'ın benimle barışıp göğsüme girmeyeceği nereden belliydi? Ya düşlerimiz? Düşlerimiz bugünden itibaren ayrılıyor. Senin düşlerin sana ait. Kendi düşüncelerimi artık tek başıma göreceğim. Adam biraz daha yaklaşarak elimi tuttu. Avcu bir ölü kefeni gibi soğuktu. Bu anın benim kadar onun için de çok ağır olduğunu seziyordum.
Dostum Zeze, canım Zeze, lütfen sana söyleyeceklerimi dinle. Adeta yalvarıyordu. Yüreğinde geçirdiğim tek bir andan bile pişman değilim. İyi zamanlar kadar kötü zamanlardan da. Zaten kötü dediğim anlar çok az. Kolayca unutulacak cinstendi. Anlıyor musun? Bir kurbağa gibi yaşamamın vakti geldi. Bedenim tombullaşıp hantallaşmadan, gözlerimin feri sönmeden hayatın güzelliğini görmek niyetindeyim. Güzel bir nehir kıyısında yaşamak, akan suların öykülerini dinlemek, kıyıdaki yapraklar arasında uyuyabileceğim, öğlenleri kestirebileceğim, küçük sivrisineklerimi, böceklerimi kovalayabileceğim küçücük bir köşeye sahip olmak. Şehirlerin gürültüsünden kaçıp Tanrı'nın huzurlu ilahisini dinlemek. Bedenimi tatlı yağmur damlalarıyla serinletmek, ufak tefek ağrılarımı, romatizmalarımı güneşte ısıtmak. Gün ışığının suya süzülmesini, taşları, karanlık kayaları altın rengine boyamasını seyretmek. Geceleri Meltem'in ezgisini duymak. Yabani yaprakları kemiren cırcır böceklerinin sesini dinlemek. Dolunay gecelerinde nehirlerin arasında gümüş yuvarlağına oturup gösterişsiz kurbağa şarkılarımı söylemek. Gök zifiri karanlık olduğunda ihtiyar gözlerimi parlak yıldız kolyelerine çevirmek. Her şey alabildiğine katıksız, alabildiğine huzurlu. Haksız mıyım Zeze? Yanıt veremedim. Gözlerim dolu dolu olmuştu. Anlıyorum Adam. Bir çocuğun yüreğiyle karşılaştırılmayacak kadar güzel bir dünya. Hayır Zeze, konu bu değil. Nesnelerin ve varlıkların kaderini kabullenmeliyiz. Seni çok özleyeceğim. Özlemini hayatın güzelliğiyle gidermeye çalışacağım. Çünkü güzellik bir boşluğu doldurmaya çalışır. Şefkat, sevgi denilen basit bir şeyi. Çocuk yüreğinin yumuşaklığını. İşte bunu kimse bulamaz. Ne yıldızların güzelliğinde, ne ay ışığının yansımasında. Güzellik beni yavaş yavaş yatıştırır. Sevginden yoksun kalmanın yüreğime verdiği hüznü bastırır. Uzun, upuzun bir iç çektim ve mırıldandım. Az önce bir şeyi kanıtlamış oldun. İnsan, hayvanlar, insan kişilerden çok daha yüce gönüllü, çok daha iyi oluyorlar. Adam üzerime çöken bitkinliği dağıttı. Zeze, ayrıca bunca yıl hiç bencil bir çocuk gibi davranmadın. Cömertlik hep senin bir özelliğin oldu. Aslına bakacak olursan asıl ben senin iyiliğinden faydalandım. Hiçbir ad altında sana kira ödemeden yüreğinde yaşadım. Ağırlığımdan şikayet etmeden, yorgunum deyip itiraz etmeden beni hep taşıdın, öyle değil mi? Bana hiçbir yükün olmadı Adam. 30 kilo olsan da fark etmez. Yeter ki bana dön.
Bu artık imkansız. İşte bu nedenle defalarca sana görünmeden gitmek isteyip duraksadım. Öylesi belki daha iyi mi olurdu? Hayır, kesinlikle hayır. Nankör derdim arkandan. Ya da elveda bile demeden gittiğine göre demek nefret ediyormuş benden derdim. Teşekkür ederim. Ama asma yüzünü, ağlama artık. Bir kurbağa olarak hayatımın gerçeğini yaşamak zorundayım. Seninle birlikte olduğum süre kadar her şey o kadar güzeldi ki. Bütün hayallerimin ötesindeydi. Bir çocuğun yüreğini olgunlaştırmak, çocukluk düşlerinin içinde yaşamak her kurbağaya kısmet olmaz. Merak etme, ağlamayacağım. Yüreğimde büyük bir boşluk bırakacaksın. Gittiğin yerde bütün güzellikler seninle olsun. Şimdi oldu Zeze. Beni anlayacağını biliyordum. Güldü ve yeniden yere atladı. Ani bir korku ve buz gibi bir el yüreğimi kavradı. Adam gözlüğünü, atkısını, küçük sevimli şapkasını takmıştı. Ama bir türlü gidemiyordu. Benimle konuşmaya, gülümsemeye çabalıyordu. Amma yaşlanmışım, öyle değil mi? Kesinlikle hayır Adam. Sen dünyadaki en güzel mavi gözlü kurbağasın. Asla senin gibisi gelmeyecek. Sağ ol ama kendini kandırma, yaşlandım. Artık alnı perçemli, uzun sarı saçlı bir kurbağa hanım aramaktan bile vazgeçtim. O zamanlar geçti. Ya da belki de geçen benim. Çünkü zaman durağandır. Bir gün bunu anlayacaksın. Kendime bir nehir bulup sakin bir hayat sürdüğümü öğrenince. Sevineceğini biliyorum Zeze. Bonfim Gölü'ne doğru gitsen. Bir su dünyası. Hem o kadar derin ki mavisi mora çalıyor. Kurbağa olsam oraya giderdim. Bilmediğin bir yere gitmeliyim. Beni asla bulamayacağın bir yere. Sadece özleminde ya da özlemimde bulunacak bir yere. Çok düşündüm Zeze. Hatta Bonfim Gölü de geçti aklımdan. Ama oraya gezmeye, pikniğe gelen çok oluyor. Çocuklar beni görür. Taş atarak, sopalarla vurarak canımı yakarlar diye korkuyorum. Neden yapsınlar ki? Ben sana hiç kötü davranmadım. Sen sensin. Yüreğin iyi olmasa beni zaten sana göndermezlerdi. Artık gideyim. İstersen gözlerini kapa, yanlış anlama. Bu kez istediğini yapmadım. Tercihim her şeyi sonuna kadar izlemekti. Adam valizin yanına gitti. Gözlüğünü, atkısını ve zarif şapkasını düzeltti. Yüklenip valizi kapatmak için eğildi. Epey paslanmış olan kilit gıcırdadı.
Ufak ufak sıçrayarak ilerlemeye koyuldu. Sesi yalnız hüznümde, şimdi anlamsız bir boşluğun acısını çeken yüreğimde duyuluyordu. Kapıda durup döndü. Kapıyı aralık bırakayım mı? Evet anlamında başımı sallayabildim. Çünkü sesim çıkmıyordu. Işığı söndüreyim mi? Açık kalsın. Eldivenli elini kaldırdı. Saati ışıkta parladı. Elveda canım Zeze. Koridorun karanlığına karıştı. Tam o an uyandım. Tepeden tırnağa tere batmıştım. Her yerim dökülüyordu. Hepsi meğer berbat bir kabusmuş. Fakat ışık gözlerimi şaşırttı. Yatmadan önce kapattığıma emindim. Adam. Yanıt yok. İnatla seslendim. Adam, beni duyuyor musun? Göğsüm katıksız donuk bir sessizlikten ibaretti. Kaygıyla sarkıp yatağın altına baktım. Küçük valizin yerinde bir boşluk ve tozdan beyaz bir şerit vardı. Aralık duran kapıya atıldım. Tanrım, yatmadan önce sıkı sıkı kapadığıma yemin edebilirdim. Demek sahiden gitmişti. Kendine ait bir nehir ve huzur peşinde. Hüzünle yatağıma döndüm. Ellerimi sarkıtıp öylece durdum. Dostça bir ses duyuldu. Kapı ardına kadar açıldı. Maurice bana gülümsüyordu. Sanırım beni beklemiyordun Monpit. Gülümsemeye çalıştım. Gözyaşlarımın arasından zoraki bir gülümseme belirdi. Maurice'in yüzünün yüzüme yaklaştığını, gözlerimi kurulayan bembeyaz bir mendilini hayal meyal hissediyordum. Ne oldu Monpit? Hıçkırarak göğsüne sokuldum. Maurice, bir felaket oldu. Adam gitti. Sakin ol. Hadi sakin ol. Her şeyi anlat bana. Üzüntümü bastırarak bütün ayrıntıları anlattım. Çok üzücü Monpit. Ama bak, ben buradayım. Umutsuzluk içinde yalvardım. Yoksa sen de mi bana veda etmeye geldin? Lütfen Maurice, hayır. Hayır, ben daha epey zaman seninleyim. Ancak aşkı keşfettiğinde gideceğim. Aşk, hayattaki en güzel şeydir. Buna daha vakit var, canım yavrum. Şimdi göz gözeydik. Adam'ın gidişini kendime yediremiyordum. Maurice, Adam yüreğimden gitti. Maurice gülümsedi. Yoksa sen mi onun yüreğinden gittin? Burnumu çektim. Sonunda bezgin halde yanıtladım. Sanırım ikisi birden.